Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 20 Mart 2023 YSK listeleri muhtarlıklara astı. Herkes nasıl, nerede oy kullanacağı, hangi okulda oy kullanacağına bakabilir. Muhtarlıklara gitmek istemeyenler de buradan bakabilir. İtiraz süresi 2 gün, bunu unutmayın. YSK yazıyoruz ki sistemde yoğunluk vardır mutlaka bence. Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı Yurt içi Seçmen Kaydı Sorgulama. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bu da yurt dışı seçmen kaydı sorgulama. O da olur, o da olur. İşlem uzun sürüyor. Çünkü uzun sürmesinin nedeni şu anda herkes benim gibi meraklı. Biliyorsunuz 14 Mayıs'ta seçim var. Ben nerede oy kullanacağım deyip itiraz edeceğim. Fakat tabii benim adresim değişmediği için bir sıkıntı yok. Ama tabii büyük bir deprem olduğu için o ilde yaşayan kişiler, okullar da yıkıldı, her şey yıkıldı. O konuda muhtarların çalışması lazım. Bu şekilde arkadaşlar bakıyorsunuz. Benden bu kadar. Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı diyorum. Anket yaptım bu arada. Toplulukta bakarsanız seçim anketi. Buna da katılırsanız sevinirim. Dediğim gibi vakti olanlar muhtarlıklara gider. Adresine göre bakar. Hangi okulda nerede oy kullanacağını öğrenir. Sakın ola ki oy kullanmamazlık etmeyin arkadaşlar. Katılım çok düşük oluyor maalesef. Türkiye'de seçimlerde hiçbir zaman %100'ü bulamadık. %82, 87, 92 ama bu seçimlerde katılım çok yüksek olacak. Bu şekilde bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hala işlemimiz devam ediyor. Keşke de buradan bilgisayardan oy kullanma olsa hiç gitmesek, E-Devlet'ten oy kullansak değil mi arkadaşlar? Z kuşağı şimdi keşke abi diyordur. <laughs> O sistem bize gelmez kardeşim. Bak görüyorsun burada bile yoğunluk yaşıyoruz. Sistemde yaşanan teknik bir aksaklık nedeniyle işlemimiz tamamlanmadı. Önemli değil. Yaşanan aksaklıklar giderilir. Bu şekilde bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın tekrardan.